30 dakikadan herkese merhaba. Her hafta olduğu gibi karşımıza siyaset bilimci Mehmet Efe Çaman var. Efe Hocam merhaba.
Merhaba Erkan Bey.
Bugün Erdoğan'ın iki adamı diye kapakta belirttik. Biri savcısı, birisi de avukatı. Rüşvet pazarlığı ortaya çıktı. Halk TV bunu ortaya attı. Bunu konuşacağız. Detaylarıyla konuşacağız. Bu fütü borsasının tipik bir örneği ve yani artık gün yüzüne çıkmış pek çok örneği var ama bu da oldukça ilginç. Direkt saraya dayanan bir ilişkiler ağı var ama son dakikadan başlayalım. Son dakikada Erdoğan'ın bir açıklaması var. Yurt dışına çıkanların, yurt dışına gidenlerin neden gittiğine dair önemli bir tespit yaptı. Bizim gibileri de kastediyor olabilir herhalde. Dedi ki aynen şöyle: sırf daha iyi arabaya binmek, sırf daha iyi telefon alabilmek, sırf daha çok konsere gidebilmek gibi süfli heveslerle ellerin, yani başka ülkelerin, başka toplumların kapısına varanlara acıyarak bakıyorum dedi. İnsanlar bunun için yurt dışına kaçıyor veya gidiyorlarmış. Efe Hocam nasıl tespit?
Şimdi tespit bomba gibi. Yalnız benim Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylediklerinde anlamadığım bir nokta var. Daha doğrusu biraz kafam karıştı. Şimdi bunlar demiyorlar mıydı? Ya işte Türkiye'nin durumu çok iyi. Almanya'da işte insanlar gazsızlıktan ya da parasızlıktan falan böyle süpermarketlerin önünde kuyruklar var. Karneyle satış yapılıyor.
Marketler boş.
İşte ne bileyim Fransa'nın durumu felaket. Amerika'da insanlar sokakta yatıp kalkmaya başladılar. İşte Kanada'da grizzly ayılarıyla kutup ayıları arasında böyle mağaralarda yaşayan insanlar. Yani bu böyle bir söylemden hoppala şimdi bakıyorsunuz iyi arabalara binmek için, iyi cep telefonları kullanmak için, konsere falan böyle yani gidebilmek için, boş zamanlarında kültürel aktivitelere katılabilmek için yurt dışına çıkılıyormuş. Bak sen. Şimdi hani çok kötüydü oralar yani nasıl oldu, düzeldi mi dünden beri?
Yani düzelmiş demek ki.
Anlamadım ben. Ya <laughs> dünden beri bir düzelme oldu <laughs> herhalde.
Onun için millet Ege'den, Meriç'ten canları pahasına çıkarak Avrupa'ya bir şekilde gitmek istiyor.
Şimdi işin tabii ben mizahi yönünü söylüyorum ama tabii ki Türkiye'den çıkan insanların derdi iyi arabaya binmek veya iyi cep telefonu kullanmak falan değil. Kaldı ki iyi arabaya binip iyi cep telefonu kullanan, iyi düzeyde eğitim almış, iyi yerlerde işi gücü olan insanlar da insan hakları ihlalleri yüzünden, takibata uğradıkları için, hukuksuzluğa uğradıkları için Türkiye'den kaçmak mecburiyetinde kalıyorlar. Sınıfsal bir mesele değil, siyasi bir mesele bu. Veya diyelim ki yani ceberrut bir devletle, otoriter bir rejimle alakalı bir mesele bu. Parası olanlara da parası olmayanlara da devlete karşı, bugünkü rejimin diskuruna karşı pozisyon alan, tehlike arz eden Makbul olmayan vatandaşlar devlet tarafından, devlet birimleri tarafından takibata alınıyorlar. Bu insanlar kaçmak zorunda kalıyorlar. Niye? Çünkü sudan sebeplerle 5 sene 6 sene hapse atıyorsunuz. Sosyal soykırıma uğratıyorsunuz. Adamın işi gücü olmuyor. Yani şey bile olsa, hakkındaki yasal takibat sona bile ermiş olsa, beraat bile etmiş olsa SGK kayıtlarına ibare düşüyorsunuz, fişliyorsunuz, insanların çalışmasına müsaade etmiyorsunuz. Pazarda limon sattırıyorsunuz mühendislere, doktorlara, akademisyenlere, gazetecilere. Böyle olursa ne yapsın adam? Kaçmak mecburiyetinde kalıyor.
Evet.
Yani fakat benim dikkatimi çeken bir başka husus var. Bu adamın metin yazarları var. Yani Tayyip Erdoğan kendisi oturup iki kelime konuşabilecek kapasitede bir adam değil. Yani şurada şimdi çıkarın normal canlı bir yayında böyle o kullandığı kelimeleri veya işte ne bileyim konu bütünlüğünü vesaireyi falan artık sağlayabilecek bir dimada değil. Fakat metin yazarları var. Metin yazarları yazıyorlar, önüne koyuyorlar. Fakat benim anlamadığım şey şu. Bu metin yazarlarının kafası mı çok iyi yoksa çok düşük IQ'lular mı? Çünkü anlattıkları
Veya Erdoğan'ın altını oymak için mi bunları yapıyorlar?
veya onu mu yapıyorlar ya da birbirinden farklı kanaatlerde metin yazarları var, böyle çelişkili şeyler mi söylüyorlar? Ya da belki de daha da enteresan bir teori söyleyeyim. Ya bu halk zaten ne versek yiyor, ne versek satın alıyor. Biz bunlara ne anlatırsak anlatalım. Yani bir gün içerisinde anlattığımız iki şey birbiriyle taban tabana zıt bile olsa bu adamların dünyadan haberi yok. Çünkü öyle kaptırmışlar, derin hipnozda gidiyorlar. Böyle bir anlayış içerisindeler mi? Çünkü insanları resmen eşek yerine koyuyor.
Böyle de olabilir. Evet.
İnsanları resmen ciddiye almıyor. Ya böyle bir şey olabilir mi? Yani bakın, Türkiye'yi kimler terk ediyor?
Tamam.
Türkiye'yi bir kere Milyonerler Ligi dediğimiz, yani devlet içerisinde her ülkede belli bir oranda çok iyi gelir grubunda olan, çok yüksek kapital birikimi olan insanlar vardır. Bunlar bir kere terk ediyorlar. Çoktan terk ettiler ya da başka ülkelerde, üçüncü ülkelerde vatandaşlık oturum falan alıyorlar. Ya da okumuş etmiş insanlar, bakın doktorlar, mühendisler, mimarlar, öğretmenler, akademisyenler, bunlar ülkeyi terk ediyorlar. Sebebi de siyasi de değil her zaman. Ya bu ülke adam olmaz, bakın ekonomik şartlara bakın, enflasyona bakın, hukuksuzluklara bakın diyor adam. Çoluğunun çocuğunun orada yaşamasını istemediği için ülkeyi terk ediyor. Şimdi gelip Cumhurbaşkanı'nın bunu böyle çocuk kandırıyormuş gibi, işte konsere gitmek istiyorlar da iyi arabaya binmek istiyorlar da işte cep telefonları daha iyi olsunmuş ya.
Evet.
Bunlar hikaye ve saçma sapan şeyler.
Evet. Oradan evet, bu girişten sonra esas konumuza geçelim.
Dolayısıyla bunları şey yapmamız lazım. Şimdi esas konuya geçelim.
Bugün Halk TV'de bu haber ortaya çıktı.
Eyvallah.
Haberin kaynağı muhabir Seyhan Avşar.
Şimdi haber şu, ben kısaca özetleyeyim, arkadan bunun yorumuna geçelim.
Tamam.
Şimdi Antalya'da Uluslararası Antalya Üniversitesi var idi. 15 Temmuz'dan sonra KHK ile kapatıldı. Bu da Gülen cemaatine ve hizmet hareketine yönelik bir irtibatlı bir vakıf üzerinden kurulduğu düşüncesiyle 4 ay sonra da bir kararnameyle Antalya Bilim Üniversitesi adı altında değiştirildi. Bunun mütevelli heyet başkanlığına Fettah Tamince iş adamı ki o yaptırmıştı bildiğim kadarıyla o üniversiteyi getirildi. Başkan yardımcılığına Erdoğan'ın avukatı Ahmet Özel getirildi. Ne hikmetse. Yine mütevelli heyet üyeliğine de yine Erdoğan'ın avukatı Ahmet Kürşat Köhle getirildi. Hep böyle kapaklanmışlar oraya. O dönem Antalya Cumhuriyet Savcısı S.B. Dava açıyor. İşte FÜTÜ'den iltisak bilmem ne Fettah Taminci'ye yönelik. Arkasından olaylar gelişiyor. Bu savcı ile Erdoğan'ın avukatı, yani aynı zamanda üniversitenin mütevelli heyet üyesi Ahmet Kürşat Köhle birbirine giriyor. Birbirine girme sebebi de rüşvet pazarlığı. Ama her iki tarafta bunu kayda almış muhtelif zamanlarda birbirlerinin aleyhine olacak konuşmaları. Ortada 100 bin artı 500 bin dolar, yani toplamda 600 bin dolarlık bir fütü borsasında mal kapatma olayı var.
Evet.
Rüşvet, birbirlerine girmişler. Olay bu. Şimdi ne diyorsunuz? Bir tarafta Erdoğan'ın döneminin savcısı, bir tarafta da Erdoğan'ın avukatı. Rüşvet pazarlığına birbirlerine giriyorlar. Fotoğraf bu.
Şimdi hiç şaşıracağımız bir şey değil. Yani Türkiye böyle bir ülke. Türkiye mafyatik bir rejim ve bu mafyatik rejim içerisinde hukuksuzluklar diz boyu. İnsanlar artık bunu kanıksadılar. Yani işte Erdoğan ve saray çevresinin nasıl bir ilişkiler zinciri içerisinde olduğu malumunuz. Devletin içerisindeki birimlerde, özellikle yargıda nasıl bir sarayla göbekten bağ söz konusu olduğu da hepimizin malumu olan bir şey. Şimdi burada benim dikkatimi çeken şu. <clears throat> Ben size şimdi şunu sorayım. Diyelim ki işte Ahmet denilen bir insan var. Bunun da adamın avukatı. Bir hamle yaptığı zaman, yani adamla alakalı bir konuda bir adım attığı zaman, mesela bir dilekçe verdiği zaman veya bir ne bileyim bir yerde bir şeye imza attığı zaman bunu avukat kendi adına mı yapıyor yoksa Ahmet adına mı yapıyor?
Vekaleten kendi adına yapıyor. Yani vekalet adına yapıyor.
Ama müvekkili için yapıyor. Şimdi Erdoğan'ın iki tane avukatı var.
Müvekkil için yapıyor.
Şimdi orada aslında o mütevelli heyettekiler Erdoğan'ın avukatı değil. Erdoğan'ın kendisi. Erdoğan bu adamların müvekkili. Erdoğan şahsen orada olamayacağı için, yani ben Cumhurbaşkanıyım, beni mütevelli heyete de alın. Ben işte ne bileyim kupon arsalara da bakayım. Böyle mütevelli heyetteki tokatlayabileceğim başka bir takım işler olabilir. Küçük küçük müçük olsun. 600 bin dolar az para mı? Ben buraya da gireyim diyebilir. Ama gerek yok. Niye? Çünkü adamın zaten avukatı var. Bir sürü avukatı var. Şimdi Erdoğan'ın öyle sizin benim gibi değil. Yani Erdoğan ne bileyim, normal bir insanın bir derdi olsa bir tane avukatı olur. Erdoğan'ın öyle değil ki. Erdoğan'ın bir sürü yerde avukatları var, bir sürü yerde başka adamları var. Bu işlerini yapan, ya şoförüne kadar kullanıyorlar bunlar insanları. Şimdi şunu demek istiyorum. Buradaki garabet ilişkide mesele oradaki avukatın Erdoğan'ın avukatı olup oradaki mütevelli heyette bulunması değil. Erdoğan'ın adına orada olması zaten. En büyük sıkıntı bu. Yoksa avukat belki belli meziyetlere sahiptir. Belki eğitimle ilgileniyordur. Belki o vakıftadır, bilmem nedir. Tesadüfen girmiştir. Öyle bir durum yok ki. O avukat bir kere bakın herhangi bir grubun üniversitesine, bir vakfın üniversitesine el koyuyorlar. El koyduktan sonra ne demek bu? El koymak, onu bir anlatalım. Ganimet olarak görüyorlar bunu. Ne yapıyorlar? Biz diyorlar bunu yağmalayalım. Yağma Hasan olayı. Yağmalayalım biz bunu. Çünkü çok tatlı bir şey. Neden? Burası özel bir üniversite. Çocuklar orada okumak için bir sürü para veriyorlar. Yani o üniversitenin belli bir geliri var, belli bir girdisi var. O para onlara tatlı geliyor. Diyorlar ki o çok güzel. Burası böyle fabrika gibi tıkır tıkır işleyen bir yer.
O zaman çökmek lazım.
Biz burayı elimizden kaçırmayalım. Çökmek lazım. Çöküyor. Şimdi çöken kim? Çöken kim biliyor musunuz? Bakın. Çöken aslında saray rejimi. Yani saray rejiminden anladığınız belli zaten. En tepede bir adam var. Oradan hiyerarşik bir ilişkiyle aşağı doğru gidiyor. O hiyerarşide alt kademede olan işte avukatı, dadısı, halası, teyzesi bunlar bir yerde bir yere getirildikleri zaman kendi adlarına veya kendi çıkarlarına hareket etmiyorlar. Ediyorlarsa da belli bir miktarını onlar alıyordur ama çok büyük bir miktarı yukarıya gidiyor. Yani bakın burada ne var? 40 haramiler rejimi var. 40 haramilerin bir başı var. Başları var bunların yani.
Hı hı.
Bu haramiler öyle kendi aralarında devam etmez.
Tabii.
Anlatabiliyor muyum? 40 haramiler Ali Baba'nın üzerine çullanmış bir sürü Ali Baba var piyasada. Üniversiteler var, bankalar var, özel şirketler var, boydaklar var, bilmem neler var. Bunların korkunç böyle karlı bir, yani yağmalayabilecekleri ölçüde bir mal varlığı gördükleri zaman gözleri dönüyor.
Zaman çöküyor. Peki bir de hocam ilginçtir. Geçen Doğu Perinçek bile diyeceğim. Doğu Perinçek bile şöyle bir şey ifade kullandı <clears throat> televizyonda yayınında. Dedi ki idam mahkumunun Asıldığında, idam mahkumunun bile asıldığında cebinden çıkan para ailesine verilir.
Hı hı.
El konmaz. Ya bu idam mahkumu artık ne cebindeki para da mal da bizimdir denmez. Onun bile mal varlığı ailesine, cebinden çıkanı cüzdanı ailesine, saati bilmem nesi verilir. Yahu diyor bunlar bunu bile yapmıyorlar. Kaldı ki diyor idam mahkumu değil. İnsanlar işte şu şu örgüt üyesi, iltisak bilmem ne malına çöküyor. Oradan her yere hortumluyorlar.
Ya Perinçek'in anlamadığı bir şey var ama burada.
Yani
Şimdi Perinçek şöyle zannediyor. Bunların bir siyasi ajandası var. Siyasi ajandalarında da ajandaları gereği birilerini hacamatladıkları zaman aynı zamanda da onların paralarını alıyorlar. Yani paralarını alma, gasp işi, yağma işini zannediyor ki yan bir iş olarak yapıyorlar bunlar. Arkadaş böyle bir durum yok ki. Şimdi bakın Perinçeklerin veya derin devletçilerin, Ergenekoncuların belki siyasi hedefleri ön plandadır. Fakat bu İslamofaşist tayfa, saray tayfası ve onların yani cemaze-i evvelleri de böyleydi zaten. Bu adamların temel niyeti ceplerini doldurmak. Bunlar o yüzden 40 haramiler diyorum yani. Anlatabiliyor muyum? Bakın amaçları sadece faşizan bir diktatörlük kurmak veya işte istedikleri şekilde Türkiye'yi idare etmek, Türkiye'yi belli bir noktaya, yani kendi kafalarındaki bir noktaya getirmek gibi bir durum değil. Belki böyle şeyler var ama bunların hepsi birinci ilgi alanlarıyla alakalı. Ne o birinci ilgi alanları? Biz nasıl buradan bir kaynak elde ederiz, nasıl konarız, nasıl gasp ederiz, nasıl işte yağma yaparız, nasıl ganimet elde ederiz? Böyle bir zihniyetle karşı karşıyalar. Bakın en yakınları, yani onlara destek olan Perinçek bile bu durumu anlayamamış henüz. O yüzden şaşırıyor adam. Diyor ki ya diyor arkadaş Teksas'ta bile yani 1800'lü yıllarda işte birisi öldüğü zaman, bir yani haydut öldüğü zaman o haydutun cebindeki paralar eğer yani hırsızlıkla falan elde etmediği bir mal varlığı varsa o gider ailesine, anasına, babasına verir. Yani orman kanunlarının olduğu yerlerde bile bu böyledir. Fakat Türkiye'de bu böyle değil. Mülkiyet hakkını adam tanımıyor yani.
Şimdi buradaki olayda da biri Erdoğan'ın döneminin atadığı savcı Antalya'da, öbürü de Erdoğan avukatı. Rüşvet olayında birbirlerine giriyorlar. Şimdi nasıl yolarız kazı şeyinde 600 bin dolara diyor ben avukatın şeyi, o diyor ki savcı bize teklif etti. Fettah Tamince'nin beraat etmesiyle alakalı şeyi.
Oldu.
Öbürü diyor ki hayır onlar bize bu parayı teklif etti. Birbirlerine giriyorlar ve ses kayıtları ortaya çıkıyor.
Şimdi tabii şuna bakmak lazım. Ortada bir rüşvet olduğu kesin. Tartışma dışı olan konu şu: bir rüşvet var ortada. Bu rüşveti savcı mı talep etti, yoksa bu rüşveti savcıya verelim diye diğer taraf mı getirdi? Bunun çok da büyük bir kıymeti harbiyesi var mı? Dürüst vatandaşlarımız, bizi izleyen dürüst vatandaşlarımız kendilerine bu soruyu sorsunlar. Yani hani burada öyle bir nokta var ki savcı rüşveti istemiş olsa ayrı bir terane, ayrı bir skandal. Savcıya Erdoğan'ın avukatı ben sana rüşvet vereyim bak benim işimi gör diye gelmiş olsa o da ayrı bir skandal. Ha bir de şimdi işin şu gerçeği var. Rüşvet vermek isteyen birisi olduğunu düşünelim. Yani farz edelim ki savcının bu durumdan haberi yok. Rüşveti vermek isteyen kim? Erdoğan'ın avukatı. Şimdi Erdoğan'ın avukatı gidip öyle sarı çizmeli Mehmet Ağa savcıya ben sana rüşvet vereyim de bu işi düzelt diyebilecek cesarete nereden sahip? Yani eğer savcıyla aralarında böyle organik bir bağ olmasa, adam çıkıp riske girip ya sen koskoca işte Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı'nı temsil eden bir avukatsın. Gidip adama ben sana işte şu kadar rüşvet vereyim diyebiliyorsan demek ki o savcının yollu olması lazım. O savcının buna müsait bir adam olması lazım. Veya senin kendi gücüne o kadar güveniyor olman lazım ki niye arkanda çünkü Türkiye'nin tek adamı var. Sen bu şeyle gelip bak benim işimi yap ben de sana buradan belli bir pay vereyim gibi geliyorsun. Yani bir cesaretle.
Hı hı.
Hangi senaryo gerçek olursa olsun korkunç bir çürümüşlük söz konusu.
Çürümüş.
Korkunç bir çürümüşlük söz konusu yani.
Ki bugün Fettah Tamince'den bir açıklama geldi. Dedi benim dedi bu avukatın bu teklifinden haberim yok. Öyle diyor. Vardır yoktur bilemem. Ama ortada bir çürümüşlük olduğu muhakkak. Ama bu fütü borsası denen olay hani uzun zamandan beri gündemde.
Evet.
Yani şimdi daha geçen de Adana'da ortaya çıkmıştı.
Evet.
Savcı oradaki uyuşturucu çetesinin başı olduğu ortaya çıktı ve bu da insanlara habere irtibata geçiriyor elemanlarıyla.
Evet.
Sizin hakkınızda FÜTÜ konusunda bir araştırma, inceleme var. Şu kadar para verirseniz bu dosyayı kapatırız. İnsanlar da aman Allah'ım bu neyin nesi falan deyince hemen bastırıyorlar parayı.
Tabii.
Güzel para kazanıyor oradaki o savcı. Yani bunun gibi yüzlercesi ve binlercesi bugün Anadolu'da ve Türkiye'de yaşandı ve yaşanmaya da devam ediyor. Yani en tepeden en aşağısına kadar biz bu insanları nasıl yolarız? Bu insanlardan nasıl bu paraları alabiliriz? Dibini nasıl sıyırırız'a kadar. Yani sadece Boydak Holding'in o fabrikaları, holdingleri almak değil. Oradaki mahalledeki sıradan bir vatandaşın da cebindeki paraya kadar nasıl sıyırır onu alırız konuda bir arsızlar ordusu var.
Burada işte FETÖ borsası diyorlar.
Şimdi bakın, tırnak içindeki FETÖ borsası şöyle bir şey. Siz eğer bir ülkede hukuku bitirirseniz veya hukuku kişilere bağlarsanız, yani hukukun belli bir otonomisi olması lazımken, yani hukukun yürütme dediğimiz, devletin hükümet dediğimiz kanalından komple ayrı olmasının sebebi hükümetin hukuk gücünü kendi menfaatleri için, yani maddi veya siyasi menfaatleri için kullanmamasıdır zaten. Şimdi siz bunu ortadan kaldırırsanız, ki Türkiye'de olan bu. Yani 17 Aralık 2013 tarihinden itibaren Türkiye'deki olan durum hukukun knockout olması. Şimdi böyle bir ortamda artık yasaların dediği olmaz. Yani yasaların yönetimi söz konusu değil. Ne yapıyor insanlar? Gücü olan insanlar yasal statülerini, resmi statülerini kötüye kullanarak buradan maddi veya siyasi yarar elde etmek istiyorlar. Bakın bu ne demek biliyor musunuz? Bir toplumun ve bir devletin mikro hücresel seviyede kansere tutulması demek. Yani bu öyle kötü bir şey ki bu sadece geçici bir olay değil Erkan Bey. Bu korkunç bir çürümüşlük göstergesi. Adam ne yapıyor mesela? Dediğiniz gibi herhangi bir vatandaş hakkında diyor ki tırnak içinde ben sana FETÖ'den soruşturma açtım ya da işte senin hakkında FETÖ'den bir soruşturma var. Sen işte bana atıyorum 2 milyon dolar vermezsen ya da 1 milyon dolar vermezsen yarın öbür gün kapına adamlar dayanacak, seni alacaklar, hapse tıkacaklar. Şimdi böyle bir ortamda yani şantaj yapıyorlar insanlara. Bu şantajı da kim yapıyor biliyor musunuz? Bunu mafya yapmıyor. Bu şantajı devlet bizzat yapıyor. Ya da devlet adına iş yapan adamlar yapıyor. Savcılık yapıyor, jandarma yapıyor, polis yapıyor, İçişleri Bakanlığı yapıyor, istihbarat yapıyor, saray tayfası yapıyor. Ek gelir kapısı elde etmişler buradan. Ve bunun, bakın bu çok kötü bir şey. Bu en az insan haklarını ihlal edip olmayan bir terör örgütü peyda edip insanları işte 160-170 bin insanı bir gecede kamudan atmak kadar veya 2 milyon insan hakkında güvenlik soruşturması açmak kadar fena bir şey. Bir tanesi, yani biraz önce o söylediğim olayların hepsi çok kötü. İnsan hakları ihlalleri ve anayasanın ihlali. Ama diğeri anayasanın ihlalinden sonraki adım, çürüme. Yani bu olaydan menfaat nasıl devşiririz ve biz bunu nasıl para makinesine çevirebiliriz? Ve adamlar buradan korkunç bir gelir elde ediyorlar Erkan Bey.
Benim buradan hocam merak ettiğim en aşağı kasaba ilçedeki savcı ve polise kadar bu işler indiğine göre, yani oradan ve bu insanlar da bunu göz göre göre yaptıklarına göre, müdahale eden de pek olmadığına göre, demek ki bunlar paylarının bir kısmını da yukarıya doğru veriyorlardır.
Yani uyanmak için çok sebep var. Evet.
Öyle yani ona o parayı tek başına yedirmezler. Belki de o Adana'da çıkan savcının olayı belki de o tartışmada ortaya çıkmıştır. Yani şeyi paylaşamamış olabilirler. Çünkü bu kadar böyle arsızca yapılan bir şeyin onun bir üst amiri, bir üst amirinin görmeden olması da mümkün değil.
Tabii ki yani şimdi burada kriminal romanları okuyanlar veya kriminal filmleri izleyenler bilir. Böyle bir rüşvet ağı oluştuğu zaman o rüşvet ağından sus payı vermeniz gerekir insanlara. Yani bunun böyle bir belirli oranı sus payı olarak tabandaki daha küçük balıklara dağıtılır. Fakat büyük balık, bu işin en tepesinde olan büyük balık kimse o büyük balık parsadan en büyük payı alır. Anlatabiliyor muyum? Ve hiçbir iş yapmasa bile o der ki bu sistemi ben kurdum, bu sistemin kralı benim, ben oturttum bu düzeni. Dolayısıyla bana buradan sakal hakkını teslim edeceksiniz. Yani <laughs> bakın Türkiye nasıl bir devlet biliyor musunuz? Sedat Peker'inden en masum kamu görevlisine, yani hayatı boyunca park cezası bile ödememiş kamu görevlisine kadar. Aranızda hiçbir fark yok. Hepiniz bu sistemin bir parçasısınız ve bu sistemin parçası olduğunuz için sakal payı ödemek zorundasınız. Hayatınız boyunca böyle olacak. Niye? Çünkü başa başa bunları geçirdiniz arkadaş. Mesul sizsiniz yani. Ve bakın bu adamlar hala başta kalacak koşulları üretebiliyorlar. Dolayısıyla şunu düşünmek lazım. Ya ben işte çok garibanım, niye böyle oldu? Türkiye'de bunların olması, biz bunu hak etmiyoruz. Türkiye'yi bu duruma nasıl getirdiler? Siz tolerans göstererek ilk olarak Pandora'nın kutusu açıldığı zaman, yani 17 Aralık'ta göz göre göre adamlar rüşvet zincirini, çürümüşlük zincirini sizin önünüzde kanalizasyon patladı. Yani siz bunu görerek razı oldunuz. Dediniz ki ya evet biz dediklerine inanıyoruz. Paralel devlet yaptı bunları. Bunları tuzağa düşürdüler. Para sayma makineleri şunlar bunlar. Siz buna razı oldunuz. Yani Türkiye'deki vatandaşlar buna razı oldu. İşin ucunun nereye varacağını tespit edemediler. Göremediler, öngöremediler bunu. Yani şuraya bağlamak istiyorum Erkan Bey. Bu çürümüşlük böyle devam edecek. Daha da kötü olacak bu. Yani daha basit işlerini halletmek için benzer rüşvetler vermek zorunda kalacaklar. Yarın bir gün mesela adamı diyecek ki senin FETÖ'yle bağlantın olduğunu tespit ettik. Evine el koyuyoruz senin diyecek mesela. Ve evine gerçekten gelip el koyacak. El koyduktan sonra da onu hasır altından şurada burada bir yerlerde hani açık arttırmayla şunda bunda falan satıyorlar ya böyle el koydukları arabaları.
Hı hı.
Mesela uyuşturucu ticareti yapmış adamın arabasına el koymuş, evine el koymuş. Devlet bunları haraç mezat satıyor. Ve buradan da belli bir gelir elde ediyor. Bunu da aralarında üleşecekler. Yani hazineye gitmeyecek bu paralar artık. Yaptıkları hukuksuzluk ayrı bir terane. Fakat hukuksuzluktan sonra hani diyeceksiniz ki ya tamam hukuksuzluk bile olsa bu paralar hazinede toplanıyor. Yani sonuç itibariyle kamuya hizmet edilecek.
Evet.
O da olmayacak. Bireylere hizmet ediliyor. Dolayısıyla bu işi en tepe organize ediyor. En tepeyle uğraşmanız lazım.
Evet.
Zaten biliyorsunuz bu 17 Aralık operasyonları falan yapıldığı zaman bir kullanılan terim vardı. Yani işte bu bütün hırsızlıkları falan organize eden bir baş hırsızın, bir baş çalanın olduğu söyleniyordu. Yani kusura bakmayın ama şimdi siz yani resmen bunu yaşıyorsunuz artık. En tepeden bir baş çalandan daha orta kademelerdeki çalanlara, daha alt kademelerdeki çalanlara böyle bunlar bir örümcek ağı gibi etrafınızı sardı.
Çalan çalana. Sağ
Şimdi sizin kara kara düşünmeniz gerekiyor yani ne olacak bu noktadan sonra.
Evet. O zaman son söz de şu olsun, geçmiş olsun Türkiye.
Şu aşamada geçmiş olsun. Bakalım seçimlerden sonra ne olacak Türkiye'de?
Evet.
En çok onu merak ediyoruz.
Peki. Bir programın sonuna geldik. Hocam haftaya tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere Erkam Bey. Sağ olun.